Herkese merhaba. Raspberry Pi Pico ile MicroPython öğrendiğimiz eğitim serisinin bu bölümünde size fonksiyonlardan bahsedeceğim. E, fonksiyonları kısaca şöyle açıklamaya çalışayım. Fonksiyonlar programımızda bizim e, kod yazma yükümüzü hafifleten bir özellik. Yani şöyle diyelim ki biz bir L E D'i beş kere yakıp söndürecek kodu yazıyoruz. Ve bu e, işlemi her kullanmak istediğimizde tekrar tekrar aynı kodları yazmak zorunda kalıyoruz. Fonksiyonlar içerisinde bu yapacağımız işlemi bir kere tanımladığımızda bu beş kere L E D'i yakıp söndürme işlemini programımız içerisinde istediğimiz yerde tekrar tekrar çağırabiliyoruz. Yani bu işlemi yapacak kodları bir sefer yazıyoruz. O kod bloğunu programımızın istediğimiz yerinde tekrar tekrar çağırıyoruz. Şimdi gelin bunu bilgisayara geçelim. Orada e, uygulama yaparak görelim. Hadi. Öncelikle fonksiyon tanımlamasını e, nasıl yapıyoruz onu görelim. Fonksiyonlar def ifadesiyle başlıyor. Daha sonra fonksiyon ismi yazıyorsunuz. E, yazdır diye bir fonksiyon ismi yazdım. Parantez aç kapa deyip iki nokta koyduğunuzda fonksiyonunuzu tanımlamış oluyorsunuz. Şimdi girintili bir şekilde bu fonksiyonun altına yazmış olduğunuz bütün kodlar bu fonksiyona ait olacak. E, şöyle bir e, örnek yapalım. Mesela ekrana beş defa benrobotx ifadesiyle metnini yazacak bir e, şey yazalım, kodları yazalım. Bunun için ne yapıyoruz? Bir döngü oluşturmamız gerekiyor. For i in range diyorum. Ne yapacağım? sıfır, beş yazacağım. Sıfırdan başlayıp bir, iki, üç, dört şeklinde ilerleyecek ve bu döngü beş defa dönecek. Evet. Print demem gerekiyor. Ekrana yazdırmak için tırnak içerisinde benrobotx yazdım ee, ve ben fonksiyonumu tamamlamış oldum. Şimdi fonksiyonu nasıl çağırıyoruz? Kodumuzun herhangi bir yerinde bir satırında yazdır ifadesi ya fonksiyon adını yazıp parantezi açıp kapatırsanız o fonksiyonu çağırmış olursunuz. Bir çalıştıralım. Bakın ekranda beş defa benrobotx şeklinde yazdım. Şimdi şöyle bir şey göstermek istiyorum. Mesela bir, iki, üç, dört şeklinde başına numaralandırsın istiyorum. Nasıl yapabilirim? Şimdi bizim döngümüzün bir değişkeni var i. İ her dönüşte ilk baş i sıfır oluyor, i bir oluyor, i iki oluyor. Bu şekilde devam ediyor. Bunun başına i yazarsam, artı dersem çalıştırdığımda ne olacak? Bir hata alacağım. Bakın hata aldık. Neden? Çünkü i integer bir ifade. E, print'in içerisinde yazmış olduğumuz şeyler string, yani metinsel ifade olması lazım. Bu i'yi bizim e, string bir ifadeye dönüştürmemiz lazım. Bunu nasıl yapıyoruz? Başına str yazıp i'yi parantez içerisine alıyoruz. Bakın bunlara da e, değişkenler arasında tür değişimi deniliyor. Yani değişken türünü değiştiriyorsunuz. İ normalde bildiğiniz üzere integer, sayısal bir değişken, sıfır, bir, iki, üç gibi ifadeler alıyor.
Şimdi bu şekilde çalıştıralım bir. Bakın sıfır, bir, iki, üç, dört diye e, yazmaya başladı. Ama e, saymaya sıfırdan başlamayız. Birden başlarız. O zaman ne yapacağız? İ artı bir diyeceğiz. İ ilk e, döngü başladığında sıfır olacak. sıfır artı bir, bir yazacak. Bir sonraki dönüşte bir değerini aldığı için bir artı bir, iki yazacak. Bu şekilde ilerleyecek. Çalıştıralım. Bakın bu sefer birden başladı. Evet, böyle e, tür dönüşümünü de görmüş olduk. Şimdi devam ediyorum. Yeni bir e, fonksiyon tanımlayacağım. Toplama diye bir fonksiyon tanımladım. İki nokta koydum ve bunun altına yazmış olduğum e, kodlar bu fonksiyona ait olacak. Sayı bir diye bir değişken oluşturuyorum. E, değerine kaç diyelim? altı diyelim. Sayı iki diye bir değişken oluşturdum ve değerine üç dedim. Sonuç diye bir değişken oluşturdum ve sayı bir artı sayı iki diyorum. Şimdi buraya print deyip sonuç dersek ne yapacak bu fonksiyonumuzu çağırdığımızda? Birinci sayı altı, ikinci sayı üç, altı ile üçü toplayacak. dokuz, sonuç değeri dokuz olacak ve sonucu da ekrana yazdıracak. Yapalım. Toplama diyelim. Fonksiyonumuzu çağırdık. Çalıştırdığımda bakın ekrana dokuz diye buraya yazmış oldu. Evet, güzel. Şimdi bir de biz e, fonksiyonlarımızın içerisinde return diye bir ifade kullanıyoruz. Return e, fonksiyonumuz bir takım işlemler yapıp bize geri bir sonuç, bir değer döndürüyor. Return sonuç dersek altı ile üç topladığında dokuz oluyor ya sonuç değişkeni. Bu e, dokuz değerini bize geri döndürecek. <clears throat> Pardon. Fakat bunu bakın bu şekilde çalıştırdığımızda e, herhangi ekrana bir şey yazmayacak. Çünkü ekrana bir şey yaz diye bir komut vermedik. Ama biz bu e, toplama fonksiyonunu print içerisinde çağırırsak ekranda bu sefer dokuz diye bize bu sonucu verecek. Ya da şöyle bir şey yapabiliriz. Toplama diye biz fonksiyonumuzu çağırıyoruz ve bu fonksiyon çalıştığında bir değer üretiyor, geri değer döndürüyor sonuç diye. Bunu bir değişkene atayabiliriz. A değişkenine ata dedik. E, print deyip A derseniz tekrar çalıştırdığımızda bakın dokuz diye bu değeri dönmüş oluyor. Evet. Şimdi e, bir sonraki aşamaya geçelim. Şimdi biz fonksiyonumuzu oluşturduğumuzda parantez açıp kapatıyoruz. Bu parantez içerisine biz bir takım parametreler yazabiliriz. Mesela sayı bir ve sayı iki diye iki tane parametre oluşturdum buraya. Sonuç diyorum. Sayı bir ile sayı ikiyi topla ve e, bu değeri bana geri döndür dedim. Evet. Şimdi bu fonksiyonu çağırdığımda bakın çalıştırdığımda hata alacağım.
Bana diyor ki bu fonksiyonun iki tane argümanı var, parametresi var ama sen herhangi bir parametre girmedin. Şimdi biz bu e, parametresi olan fonksiyonları çağırdığımızda içerisine bu parametreleri de yazmak zorundayız. Yani birinci sayıyı ve ikinci sayıyı belirtmem gerekiyor. Yani e, bir öncekinde fonksiyonun içerisinde değişken olarak sayı bir ve sayı ikiyi tanımlayıp bir değer atamıştık. E, her zaman altı ve üçü toplayacaktı o fonksiyonu çağırdığımızda ama e, bir toplama fonksiyonu oluşturup e, illaki altı ile üçü değil istediğimiz sayıları toplatabiliriz. Mesela e, on ikiye beş dedim. Bunu şey yapsın. on iki ile beşi toplasın ve sonucu ekrana yazdırsın. Print'in içerisine eğer bunu yazarsanız sonucu direkt yazacaktır. Bakın on iki artı beş on yedi. Ee, diyelim ki burada da tekrar çağırayım fonksiyonu. Yukarıda on iki ile beşi e, toplatmıştım. Burada sekiz ile dokuz sayıların toplamasını istiyorum ve bunu yazdırsın istiyorum. Bakın on yedi diye e, ilkini şey yaptı, topladı. İkincisini diye yapmadı. E, şöyle silip, pardon. <laughs> sekiz ile dokuzun toplamı da on yedi ediyor. Matematik mükemmel. Evet, kontrol Z diyelim. E, kafa karışmaması için farklı bir ifade yazayım. Çalıştırayım. Bakın ilk değer on yedi, ikincisi e, on dokuz şeklinde veriyor bize. Evet. E, fonksiyonlar kabaca bu şekilde. Ama bunları biraz daha böyle hani her zaman yaptığımız gibi Pico üzerinde bir uygulamayla yapalım. Nasıl olduğunu görelim. Bunun için bir flashing şemasına gidelim. Daha önceki videolarda da yapmış olduğum gibi dört tane led koydum buraya. İlk ledimi on dört, ikinci on beş, üçüncüsü on altı, dördüncüsü on yedinci pine bağladım. Eksi hatlarında Pico'nun G N D hattına bağladım. Şimdi ben de bu devreyi breadboard üzerine oluşturayım ve bunun üzerinden örnekler yaparak ilerleyelim. Hadi. Evet, devremi oluşturdum. Kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi e, bu fonksiyonları Pico ile beraber böyle bir elektronik kart üzerinde nasıl kullandığımızı görelim. Şimdi her zaman gibi projemin başında from machine import pin diyerek başlıyorum ve bir de e, import time diyerek zaman modülümde buraya dahil ediyorum. L E D tanımlamalarını yapacağım. Her zaman gibi on dört e, pin nokta out dedim. Hemen kopyala yapıştır yaparak hızlanalım. L E D bir, L E D iki, L E D üç ve L E D dört. on dört, e, on beş, on altı ve on yedinci pinlere bağlıydı. Şimdi güzel. Biz bu ledlerimizi yakmak için ne yapıyoruz? L E D bir nokta, pardon, L E D bir nokta value deyip bunun içerisine bir diye yazıyorum. İkinci led'i yakmak istesem L E D iki nokta value diyeceğim. Ee, bunu da yazacağım. L E D üç nokta value deyip bunları böyle her seferinde tek tek yazmam gerekecek. Yani ledleri yakıp söndürmek istediğim zaman e, böyle tek tek yakmam gerekecek bunları. Daha önceden yapmıştık bunların uygulamasını. Ama bunu bir fonksiyon içerisinde tanımlarsak bu işlem çok çok kolay olacaktır. Bunu bir defa yazacağız ve fonksiyonu her çağırdığımızda rahat bir şekilde e, bunları kullanabileceğiz. Şimdi hemen tanımlayalım. Led bir value deyip e, bir dedim. Led yak diye bir fonksiyon oluşturdum ve tek tek ledlerimi yakacağım e, şeyleri, kodları buraya yazıyorum. Led bir, led iki, led üç, led dört. Şimdi bunların arasına time nokta sleep diyerek bir bekleme süresi verelim. Yarım saniye beklesin. Hemen bunu da kopyala yapıştır yapabilirim. Pardon, şöyle, evet. Geldik, yapıştır dedik. Evet. Buraya da. Evet. Güzel. Şimdi devam ediyorum. Ee, bunlar ledleri yakmak içindi. Bakın led value değerleri bir. Bir de bir tane daha e, fonksiyon tanımlayın. Bu sefer burada led söndür diyelim. Evet. Şimdi buradakilerin hepsini kopyala yapıştır yapacağım. Hızlanmak adına. Sadece buradaki değerleri bir değil de sıfır yapacağım. Hadi bir de şöyle yapalım. Bir animasyon oluşturmak için ledlerimiz bir, iki, üç, dört diye yansın ve geri sönerek gitsin. O yüzden burasını led bir değil de led dört, led üç, led iki ve led bir şeklinde yapalım. Güzel. Bakın e, burada iki tane fonksiyon oluşturdum. Led yak ve led söndür diye. Şimdi bir tane sonsuz döngü oluşturalım. While true diyerek iki nokta koydum. Led yak diyerek ben ilk fonksiyonumu çağırdım. Daha sonra da led söndür diyerek ikinci fonksiyonumu çağırdım. Çalıştırıyorum. Yandı, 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 söndü, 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 söndü. Çok güzel. Bakın buradaki e, anlatmak istediğim şey şu. E, şu kadar kodu her seferinde bu işi yapmak için yazmak zorundaydım. Bunu sadece bir defa yazıyorum ve istediğim zaman ledleri yakacak, ledleri söndürecek e, fonksiyonu çağırarak işimi çok çok kolaylaştırmış oluyorum. Hadi gelin bunlara bir de e, parametre ekleyelim. Fark ettiyseniz şurada time nokta sleep diyerek bir zaman değeri girdim. Yani yarım saniye aralıkla ledler yanıp sönüyor. Buraya t diye bir e, parametre oluşturdum. Bu time nokta sleep içerisine yazmış olduğum e, bu sıfır nokta beş yerine de t diyorum.
Böyle evet. Şimdi ne olacak? Ben bu e, fonksiyonları çağırdığım zaman bakın direkt böyle çalıştırırsam hata verecek. Evet, neden? Çünkü diyor ki e, senin bu fonksiyonlarının diyor birer şeyi var. Nedir onun adı? E, parametresi var. Ve sen bu parametreyi vermedin, parametreyi yazmadın, o yüzden çalıştıramam diyor. Şimdi biz bunların içerisine zaman olarak mesela bir dersek, bakın çalıştıralım. Birer saniye aralıkla e, şey yapacak, ledleri yakıp söndürecek. Biraz daha hızlanmasını istiyorsak, yani ledlerin yanıp sönme animasyonlarının hızlarını istediğimiz gibi kendimiz buradan ayarlayabiliriz. sıfır nokta üç dersem tekrar çalıştırayım. Bakın daha hızlı yanıp sönüyor. Evet, parametreleri de bu şekilde kullanıyoruz. Evet, beni sabırla dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın.